Vallahi billahi. Abdülkerim hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ ol. Abdülkerim bugün e, Dilek Hanım yanında eğitimci, yazar ve ben bugün seni soru yağmuruna tutup <laughs> iftara kadar buradasın Abdülkerim. Hiç merak etme.
Sıkıntı yok. <chuckles>
Emin ellerdesin.
Sorun yok.
Önce bir Abdülkerim'in e, V T R'sini izleyelim.
V T R, tamam.
on iki yaşında Abdülkerim geliyor Türkiye'ye.
Evet.
Lise eğitimini tamamlamak için Demokratik Kongo'dan geliyor. Nereye geliyor biliyor musun önce? Kayseri'ye geliyor. Ee, ondan sonra tüm hayatı değişiyor ve Abdülkerim artık burada. Demokratik Kongo bir vatandaş kaybetti ama Türkiye <laughs> Abdülkerim'i kazandı.
<chuckles> Bir vatandaş.
Ee, Abdülkerim'in hikayesini bir V T R'sini izleyelim. Ondan sonra burada canlı canlı sorularımız olacak ona.
on iki yaşında lise eğitimini tamamlamak için Demokratik Kongo'dan Kayseri'ye geldi, hayatı değişti. Türkiye'de hayatının aşkını buldu, evlenmek için çıktığı yolda Türk adetlerinden nasibini aldı. Abdülkerim Kasongo hayat hikayesini anlatmak için canlı yayına geliyor. Sosyal medyada oluşturduğu içeriklerle dikkatleri üzerine çekmeyi başaran Abdülkerim Kasongo, Demokratik Kongo'da dünyaya geldi.
Ne yapayım? Oo. Oo. Çok güzel.
Dokuz çocuklu bir ailenin altıncı çocuğu olan Abdülkerim Kasongo, ilk ve ortaokul eğitimini ülkesinde tamamladı. on iki yaşına geldiğinde babası tarafından lise eğitimini almak için hayatının dönüm noktası olarak adlandırdığı Türkiye'ye geldi. Kayseri'de dört yıllık lise eğitimini tamamladıktan sonra Uludağ Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandı ve Kayseri'den Bursa'ya doğru yola çıktı. Üniversite eğitimi aldığı yıllarda sunuculuk ve stand-up gösterileri yapan Abdülkerim Kasongo, kendi yazıp yönettiği kısa filmler çekmeye başladı. iki bin on dokuz yılında üniversiteden mezun olan Abdülkerim Kasongo, bu süreçte hastanelerde tercümanlık ve uluslararası firmalarda müşteri temsilciliği yaptı. Eğitim hayatını tamamladıktan sonra ülkesine dönmeye hazırlanan Kasongo, hayatının ikinci dönüm noktası olarak tanımladığı eşi Rümeysa Kasongo ile tanıştı. Hayatının aşkını bulduktan sonra ülkesine dönmekten vazgeçip Bursa'ya yerleşen Abdülkerim Kasongo, eşi Rümeysa'ya bir basketbol maçında evlenme teklifi etti.
Dilinden anlamazsın dediler. Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşır dedim. Ama garanti olsun diye yine Türkçe öğrendim. Benimle evlenir misin?
Eşine evlilik teklifi ettikten sonra kız istemeye giden Abdülkerim Kasongo, Türk adetleriyle tanıştı ve tuzlu kahveyi içti. Tüm adetleri yerine getiren Abdülkerim Kasongo, iki bin yirmi üç yılında Rümeysa Kasongo ile evlendi.
Evet.
Evlenme teklifini görünce şimdi bir cız etti. Benim eşim bana evlenme teklif etmedi de.
Aa.
Evet.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Nereden aklına geldi öyle bir evlenme teklifi?
Ya aslında başka bir şey planlıyorken birden işte basketbol maçını olduğunu öğrenince planlar değişti. O şekilde planladık. O da daha hayatında hiç basketbol maçına gitmemişti. Ee, arkadaş dedi ki işte önümüzdeki günlerde basketbol maçı olacak. Ee, Rümeysa da çok gitmek istiyor dedi. Ee, ben de yokmuşum gibi arkadaşa gidecekmiş gibi ikisinin biletini aldım. Ee, hiç yoktum.
Ha sen hiç yoksun ortada.
Ben zaten ambulans girişinden falan girdim sahaya.
Aha.
Ee, beni de başka yerde biliyordu. Ee, o şekilde bayağı bir
İyi çok.
Gerçek bir sürpriz olmuş.
şaşırdı yani.
Aynen.
Evet.
Unutamayacağınız bir anımız. Peki Abdülkerim, önce bir buraya gelişkenden başlayalım. İlk Türkiye'ye geldin. on iki yaşında Kayseri'ye geldin direkt.
Evet.
Okumak için geldin. Çok uzak bir memleketten. Ee, evet, e, elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ee, tek ortak paydamız o. Ama yemekleri farklı, kültürü farklı. Nasıl alıştın Türkiye'ye? Ne zorladı seni?
Ya e, şöyle diyeyim mesela buraya gelmeden önce mesela işte babam e, Türkiye'de okuyacaksın dedi. Hani oranın eğitimi en azından kaynaklara ulaşmam açısından çok daha iyi olur dedi. E, o şekilde bir Türkiye'ye gelme e, şey kararı aldı babam. E, işte buraya gelmeden önce çok hani böyle nasıl diyeyim e, sevindim yani işte yurt dışına gideceğim vesaire. İşte bir Avrupa ülkesine gideceğim e, şeklinde. Ondan sonra e, ben işte o zaman da okul dersleri vesaire falan bayağı bir boşladım. Ee, ama son günler işte gitmeye yakın olunca böyle bir hani çünkü daha Türkiye'yi bilmiyordum, duymamıştım. Ee, araştırmaya başladım, bilmiyordum Türkiye'yi, kültürünü bilmiyorum, yemeğini bilmiyorum, işte havasını bilmiyorum vesaire.
Evet.
Kayseri'ye geleceğini biliyordun ama değil mi?
Kayseri'ye geleceğimi biliyorum ama Kayseri nerede bilmiyorum. <chuckles> Ne, ha, şey, e, uluslararası lise bir tek oradaydı.
Bir de neden Kayseri? Ha, anladım, tamam.
Ee, işte Kayseri'ye geldiğimizde, işte Türkiye'ye geldiğimizde e, Ekim ayında geldik.
Aha.
E, soğuktu, biraz zor oldu işte iklime falan alışmam.
Evet.
Eee, ama, eee, ilk bir seneyi çok zor, eee, geçirdim. Hatta ilk bir sene boyunca anneme hep şunu dedim. Eee, sürekli mesaj atıyordum. İşte çok soğuk, yemekler tuzsuz. Ondan sonra <laughs> şimdi yurtta kaldığımız için çok kişiye yemek yapılıyor ya fazla tam tadını da tutturamıyor bazen aşçılar.
Evet, evet.
Ondan sonra işte hiç, hiç arkadaşım hiç bilmiyordum.
Türkçe peki Türkçe hiç bilmiyordun. Burada öğrendin.
Burada öğrendim.
Ne, ne kadar zaman? Çünkü Türkçe zor bir dil derler.
Evet.
Yani kolay bir dil değil aslında.
Eee, ya ilk üç dört ay Türkçe hazırlığı oluyor. Ondan sonra da derslere başlıyorduk. Zordu yani.
Ama şeyi çok iyi değil mi ya?
<chuckles>
Şu an Türkçesi çok iyi. Evet, şu an
Diksiyon, miksiyon çok çok iyi yani.
Teşekkür ederim.
gayet iyi. Diksiyon da gerçekten çok çok iyi.
Teşekkür ederim.
Sonra bitirdin.
Yani
Ondan sonra başladık ee, üniversite.
bitirdikten sonra Bursa'ya geçtim. Orada üniversite okudum. Eee, İlahiyat Fakültesine başladım.
İlahiyat Fakültesi, Uludağ Üniversitesi.
O esnada da, eee, İstanbul'dan bir akademiden sinema eğitimi aldım. Eee, bir yandan da açıktan sağlık kurumları işletmeciliğini okudum. Eee, bu şekilde.
Peki İlahiyat Fakültesi'nde hayatın değişti. Çünkü hayatının aşkını buldun.
Evet. Yani her aşamada değişti ama en çok orada eşimle tanıştıktan sonra bayağı bir değişti.
Nasıl, nasıl o ilk, ilk tanışma şeyi nasıl?
Ya şöyle, zaten aynı okulda okuduğumuz için yani oradan tanıştım.
Bize biraz anlat.
Ee, ben zaten okulu bitirdikten sonra her şeyi hazırladım, C V'mi hazırladım, eşyalarımı, hani her şey hazırdı. Ee, memlekette bir yere başvuru, ee, hani işe başlayacağım orada vesaire.
Memleket dedin, Kongo'ya gideceğim.
Ha, geri dönecek.
Kongo'ya gideceğim, evet.
Ha, geri dönecek.
Ha, hiç aklında Türkiye'de kalma yok.
Yok, yok gidiyordum.
Evet.
<chuckles> Sonra da, e, işte tanıştıktan sonra, hatta tanıştıktan sonra bile ona dedim ki bir süre memleketine, memlekete gideceğim, çalışacağım, sonra geri geleceğim şeklinde. E, işte ondan sonra ortak bir kararla, e, gitmemeye, e, şey yaptık. Gitmeyeyim dedim. Gidersem işte ayrı olacak vesaire.
Vay.
Kaldım. Sonra da <chuckles>
Hasretine dayanamam diyorsun.
<chuckles> Yine kıyamamış.
Gesi bağlarında dolanıyorum.
<chuckles>
biraz öyle. <chuckles>
<laughs> Peki, ee, ailene nasıl söyledin? Hani belki ailenin seninle ilgili orada belki bir akrabanız, belki işte bir
Evet. Ben
Evet.
tanıdık vardı.
Ya da evladı geri dönmesini ister
Belki beşik kertmen vardı
şöyle
mesela.
Kongo'da.
zaten babam, e, ilk böyle daha konuyu anlatmadan o sezdi zaten, anladı. E, durup dururken şey konuşmalar açmaya başladı. Ben seni oraya oku diye gönderdim diye.
Gönder.
<chuckles> Ben de dedim ki okudum.
<laughs> Okudum, evet.
<chuckles>
<laughs> Okudum, bitirdim baba. Adam oldum.
Eee, sonra da işte, e, tanı-, tanıştıktan sonra işte emin misin diye, emin misin diye sorduk, sordular. Birkaç şeyi yine sordular, tavsiye verdiler vesaire. Eee, sonrasında baktılar ki ben kararımı vermişim.
Senin aileyi hallettik. Peki Rümeysa'nın ailesi?
Evet, şimdi Rümeysa ailesiyle, e, ben tanışmadan önce tabii ki de eşim kendisi önce annesine anlatması, sonra babasına, işte abisine, şu anda bu arada iki kardeşler. E, biraz işte o süreci bekledik. İşte önce annesine söylemişti, abisine, sonra babasına. E, beni tanımadıkları için, e, bir de beni kime soracaklarını bilmedikleri için.
Yani kime soracak?
Evet, yani Kongo'ya
Aynen.
Kimse yok ki burada.
<chuckles> Ben de buna hazırlık yapmak için de işte referans, e, listesini hazırlamıştım.
gidip sorma. <chuckles>
Kime sorabilecekleri.
Evet.
Bayağı da bir liste falan doldurdum.
Eee, C V gibi ama vermedim tabii.
C V gibi vermiş. <chuckles>
Eee, bir, eee, cuma günü, eee, cuma namazı sonrası, eee, babasıyla tanışmaya, yani direkt karşısına çıkmaya karar, eee, verdim ama çok <chuckles>
Dedin ki cuma namazı sonrası daha etkili olur. Sen var ya sen namazı kılmış hemen kayınpederine gitmiş. Evet.
Öyle orada bir, eee, işte tanıştık. Zaten biliyordu da ilk kez böyle yüz yüze geliyoruz. Çok heyecanlıydım. Böyle hani çay falan söylemişti ama içemedim çayı. <chuckles> Bayağı. Eee, orada bir kendimi tanıttım. Ondan sonra anlattım, niyetimi tekrar söyledim. Eee, orada o da kendi işte endişelerini dile getirdi. Eee, o şekilde o günden sonra öyle hayırlı.
Ama enerji çok güzel.
Evet, enerji
<chuckles>
Evet, enerji
çok güzel.
Teşekkür ederim.
çok güzel. Sevilmeyecek damat değil yani bence.
Aynen. Damadımız iyi. Ne, neydi kayınpederin ismi neydi?
Evet.
Hulusi.
Hulusi amca. Vallahi yok.
<chuckles>
Doğru insanı seçmişsiniz. Allah da mahcup etmesin inşallah, ömür boyu beraberlikleri devam etsin. E, tabii ki onlar şimdi bir torun istiyorlardır sizden.
Amin inşallah. Evet, bir onlar da istiyor. Bir de arkadaşlarım da şimdi şey oluyor. Eee, çocuklarımız da biraz işte esmer de olacaklar ya. İşte biz de biz de istiyoruz diye arkadaşlarımız da söylüyor mesela. <laughs>
Ne kadarlık evlisiniz?
Şu an, eee, dokuz ay olacak.
Dokuz ay. Ha, Türkiye'de böyle.
Doğru hesaplıyorumdur inşallah.
Hemen sorarlar
Na- nasılmış mesela
<chuckles>
çocuk ne zaman?
şimdi o ilk adetlerden itibaren Rümeysa ile evlendin.
Hı hı.
Şimdi böyle dokuz aydır e, bir evlilik hayatı yaşıyorsunuz.
Hı hı.
Nasılmış evlilik? Bize biraz evliliği tarif et. Mesela Kongo'da olsaydı daha mı kolay olurdu?
Eee
Yoksa daha mı zor olurdu? Adetleri daha mı şey?
Hımm. Şimdi şöyle, ben, eee, on iki yaşımdan beri buradayım ya, eee, benim için evet, z kolay oldu bazı şeylere alışmaya ama evlendikten sonra, eee, bazı şeylere tam alışamadığımı hani fark ediyorum.
Türkiye'de olmasının avantajı mı var, dezavantajı? Evet, zaten buraya alıştım artık.
Mesela en basitinden, eee, iklimine hâlâ alışamadım. Şu an mesela kış. Ben açıyorum şeyi, eee, sıcağı.
Klimayı so soğuk mu açıyorsun yoksa ne yapıyorsun?
<chuckles> Yok, şimdi ben çok üşüyorum. Açıyorum sonuna kadar ama eşim o kadar üşümüyor mesela. O da kapatıyor falan. <chuckles>
Peki, tropik iklime alıştım.
Onun haricinde bizde mesela kültürel olarak çorba yok.
Evet, tabii sıcak iklime alıştı.
Yani hiç çorba kültürü yok.
Hiç yok ha?
Hani çorba, eee, hani hastalanırsan çorba alırsın. Eee, ondan sonra tatlı kültürü yok. Hani bunları işte evlenince mesela yurtta kaldığım sürece bu benim için şey olmaz, sorun olmaz yani işte çorba yemesem de bir şey olmaz. Hani alışmak gibi bir şeyim yoktu. Eee, ama artık mesela işte o kültürün içerisinde o kültürle yaşamam gerekiyor, gerektiğini fark ettim. Eee, onun haricinde mesela genelde biz evlenmeden önce insanlar da şey diyordu işte kültür farkından dolayı, eee, işte anlaşamayabilirsiniz vesaire ama, eee, Ya şunu çok gördüm mesela eşimde de. Eee, hem o hem ben eee, bir iki kültürü birleştirip hani eee, daha farklı bir şey ortaya koyup yaşamaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim.
Helal olsun. İşte onu da yaşatan şey ne?
Bak insan bir şey söyleyeyim mi? Bak şöyle bir şey var.
Sevgi tabii.
Bazı değerler evrenseldir.
Evet.
Yani anlayış evre- evrenseldir, saygı evrenseldir, sevgi evrenseldir. Bunun kültürü yok aslında. Hani böyle çok şey düşünülüyor ya, işte iki farklı kültür nasıl bir araya gelecek, nasıl geçinecekler. Aslında bu evrensel değerleri koruduğumuz müddetçe kim olduğun o kadar da önemli değil. Hangi kültürden geldiğin o kadar önemli, önemli değil.
Aynen öyle.
Çünkü saygının olduğu yerde ne yapıyor? Farklı kültüre de e, saygı duyuyor. Onun işte yaşam tarzına da saygı duyuyor. Belki hani inanç sisteminde bir takım farklılıklar oluyordur. Bizim kendi içimizde de oluyor. Burada mesela buna saygı du- duyuyordur. Bunlar olduğu müddetçe zaten çok da düşünmeye gerek yok yani. Çok kendinden